Çok mutlu oldum. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ ol. Ezgi'ye buradan söylemek istediğin bir şey var mı? Yine All Star'a katılsan yine sen onun birinci olsun, yine ben beşinci olurum gibi şeyler söyle.
<laughs> Ya doğru bak. Ezgi inşallah eğer All Star'da beraber olursak senin birinci olmanı çok istiyorum.
Ya işte böyle de. Bu arada ben Instagram sayfası falan baktım. Mükemmel yardımlar yapıyorsun. Bunun için de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Ben çok seviyorum. Bundan da çok zevk alıyorum. İnşallah devam ederek.
İnşallah. Hemen bir şey sormak istedim. Sen yokken konuştuk. Dedi ki bir Fransız neden tatlıcıda makaron yok? Cevabı.
Aslında şöyle, ben yapmasını biliyorum ki yaptım burada birkaç kere. Ama personel bunu da şey yapamadı. Şimdi çok şefkatli bir, şefkatli mi diyorlar? Böyle bir
Güzel bak, tamam kaymaya başladı aklı.
kelime eksikliğim çok var.
Evet.
<laughs> Böyle bebek gibi bir tatlı aslında. Böyle sürekli uğraşman lazım ve bir ayarını kaçırdığın an mesela bir gramajı
Migros'ta 39.90'a satıyorlar onlar nasıl? O hazır olması mı?
hazır mixler var ve zaten orijinal gibi olmuyor. Ben çok yedim ve çok sert oldu. Normal makaronun sadece dışı sert, içi yumuşak.
İçi yumuşacık olması lazım. Aynen. Biz burada katır kutur kurabiye gibi yiyoruz o hazır olanlar.
O çok güzel. Zaten onu yapmak çok kolay. O yüzden inşallah bunu öğrettikten sonra, çünkü ben biliyorsunuz 7/24 mutfağa giremiyorum.
Kesin olacak.
Ama bütün reçetelerimle beraber şefime bunu öğreteceğim inşallah.
Getirmek istedim buraya tatlı, Fransız tatlılarından böyle Fransa'da çok sevdiğim, burada da yapayım dediğim bir şey var mı?
Evet, bizim orada flan diye bir şey var.
Bilmediğim bir şey. Buyurun.
FLAN. Araştırmak istiyorsan.
Flan, evet.
Aynen. Şimdi çok farklı bir şey. Nata'ya da benziyor.
Nata çok severim.
Cheesecake, San Sebastian'a da benziyor.
Zaten natanın içi de böyle cheesecake gibi bir şey ya, muhallebisi.
Evet, işte Nata'nın büyük versiyonu gibi bir şey düşünün. Bunu dilim dilim satıyorlar San Sebastian gibi. Çok güzel bir şey ama malzemeden kaynaklı. Ben bunu yapamıyorum burada.
Ne var mesela?
Şimdi bizim oradaki alıştığımız kremalar, tereyağı falan çok fark ediyor. Ve aynı ürünleri
Kars, tereyağı. Güzeldir buranın. Bir dene bakalım.
denemem lazım. Ama mesela ben ilk geldiğimde farklı markalarda çalıştığım için orada Fransa'da da burada tutturamadım bazı tatları.
Tat mı farklı oldu?
Kıvam tutmuyor. Şimdi yağ oranı, bir kremanın yağ oranı fark ediyor.
Aa.
Pastacılık
Örnek veriyorum %18 yağ ise sallıyorum Fransa'da %28 yağ.
35, 40.
35 ya da aynen.
O yüzden yani onu çok şey, o da zorlandı. Ama yavaş yavaş hepsini çözebiliyorum Allah'a şükür.
Ben şimdi tanımadığım hiç tanıyanlar elbet biliyordur. Ben de bu şekilde öğrenmiş oldum. 113. kere Beyza'ya teşekkür ediyorum. Tamam. Beyza hanım hanımcık çok düzgün Fransa, İstanbul, Konya atlıya atlıya mükemmel bir dükkan açmış, kafe açmış daha doğrusu. Dedim şu iki tatlı burada hani arkadaş çevresinde ah kahve içerken şunu da yiyeyim ama French toast güzel. French toast gerçekten ekmeği işte lotus, muz bu yakıştırmalar çok güzel olmuş. Ben bunu geçen günlerde bir poezi vardı ya, geç bile kaldın inan tutundum. O da French toast seviyordu. Demek ki bu ünlülerde bu ara bu popi. Burada da gayet güzel ekmeği falan kendileri yapmış. O sütü çekmiş tatlı bir ekmek. Bu da çok güzeldi. Her gittiğim yerde.